Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Önceki gün İstanbul'a gelen Johnny Depp'in 60. doğum günüydü. Partiye geç kalan Kenan Doğulu ve Beren Saat de partiye katıldılar. Kenan Doğulu geç de olsa partide iştirak gerek. Ben ve Beren Depp'i seviyoruz demiş. Partiden olan görüntüleri sizlerle paylaşım yapıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de Beren Saat ve Kenan Doğulu'nu seviyorsanız, yeni fotolar, haberler bekliyorsanız önceden kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.